Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Yine farming'deyiz. Bu bölümde arazi süreceğiz. Ama kazaya ile süreceğiz. Şimdi kazayağımızı takalım. Yani videolar çok uzun oluyor. Maalesef hızlandırma gerekiyor. Onun içinde birkaç döndükten sonra arazinin sürümünü yaparken sonuna doğru tekrar videoyu açacağım arkadaşlar. Böyle böyle kısa videolar oluşturmaya çalışacağım. Şunu atalım. Şöyle ara koymayalım. Biraz devir düşük kaldı galiba ama bunda da şey yok. Ara kaldı maalesef. Bunun için şey yapalım. Ben bir sefer daha gidelim. Bunu buraya işçi olarak atayalım. TÜMOSAN'la sürelim. Biz. Bayağı devir düşük kaldı ya. Çıkalım. Şöyle buraya atayalım bunu. Burayı sürsün. Biz de TÜMOSAN'la sürelim. Burada da 11'li var. Köylünün. Onu takalım. Şöyle etrafını dönelim. Ondan sonra hızlandırma şey. Pardon. Hızlandırma diyorum.
Burayı sürdükten sonra videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, son çiziyi de gidiyoruz artık. Gidelim, mibzerimizi takalım, tohumumuzu getirelim, gübremizi. Ondan sonra tarlalarımızı teker teker ekmeye başlayacağız. Gitsin eve gidelim. TD de burada. Kazayağımızı koyalım. TD ile ekeceğiz. Ondan önce gidelim römorkumuza. Neye yüklesek? Kayamız Ford'taydı herhalde ya. Şey yapalım, gidelim ona yükleyelim. Bu da dursun TÜMOSAN, gelince takarız bunu. Gidelim. Gübremizi, tohumumuzu yükleyelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gübremizi, tohumumuzu yükledik. 3 ton gübre yükledik. 4 ton da tohum yükledik. Evimize geldik. Şimdi gidelim bunu Tümosan'a takalım. Mibzer'de New Holland'a takarız. Ekime başlarız.
Ford'u da şu köşeye koyalım. Burada dursun. Şuraya çekelim. Oradan yükleriz tohumları. Şurada dursun. Şu kazayağımızı çıkartalım. Şu mibzeri takalım. Tohumlarımızı yükleyelim. Gübrelerimizi yükleyelim. Mibzerimize. Ekime başlayalım ondan sonra. Buğday ekeceğiz. Buğdaydan başka belki soya fasulyesi ekeriz. Bir iki parça yere. Tohumumuzu yükleyelim. Önce buradan gidip arkaya ekelim. Ondan sonra gelelim buraya ekelim. Evet arkadaşlar, tarlamıza geldik. Burayı sürmüştük zaten. Buradan başlayalım. Kübreliğimiz de açık olsun da görelim bitip bitmediğini. Yine iki dolanacağım. Ondan sonra diğer tarlaya geçeriz.
Böyle dönelim. Burayı bitirdikten sonra videoyu açayım. Şimdi burada bitti arkadaşlar. Gidelim. Büyük tarlamızı ekelim. Şimdi tarlamıza geldik arkadaşlar. Burayı da ekelim. Yine buğday ekeceğiz. 1-2 döndükten sonra yine aynı şekilde keseceğim. Ektikten sonra videoyu açarım. Böyle buralara ekelim. Şura bayağı yan. Burayı bayağı yan yapmışlar. Burayı da ekelim. Buradan sonra 3 tane tarlamız kalıyor. 1, 2 ve 6. 6 numaralı tarlalar 6 kalacak. Biraz da Timosan'la mı eksek acaba? Şöyle yapalım. Oraya koyunca Timosan'la da ekim yapalım. Sonra Timosan'ı kullanmıyorsun demesinler. Şöyle gidelim. Biraz daha farlarımızı da yakalım da. Şöyle bir Evet arkadaşlar. Burayı da ektikten sonra tekrar videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, son birkaç çizimiz kaldı. Şöyle dönelim. Burayı da bitirelim. Daha sonra işçiye veririz. O ekmeye devam eder. Biz de diğer işlerimizi yaparız. Bir vites düşelim. Kapsın götürsün TÜMOSAN. Bunu aslında güzel bir şey olacak. Vitesle oynayacaksın bu oyunu. Çok mükemmel olur. Böyle bir daha girelim. Herhalde bir daha inip çıksak biter. Veya çıkıp insek. Şöyle lastiğin izini de ekelim de ara kalmasın. Ara kalırsa biçerci bize güler. Biçerci gülerse moralimiz bozulur. O yüzden hiç gerek yok. Böyle biraz daha içten ekelim. Tam aldı. Burayı da bitirdik. Şöyle gidelim. Üstünü tamamlayalım. Ondan sonra şuradaki araziyi 1-2 dönelim. Orayı da aynı şekilde ekelim. Ondan sonra diğer iki büyük araziyi de şey yaparız. İşçiye veririz.
Gübreliğimizi açalım. Burayı şeyle ekeceğim. New Holland ekelim. TÜMOSAN'da vites modu olmadığı için biraz zorluyor. TÜMOSAN da bunu çeksin. TÜMOSAN burada dursun. TD'ye binelim gidelim. TD ile ekelim. Biraz da. Zaten TD ile de şeye veririz. İşçiye veririz. Onlar devam eder. Bir daha üstünü tamamlarız. Herhalde yeter tohum gübre ya. Zaten bundan başka büyük tarla bir tane kaldı. Şuradan girelim. Bir iki döneceğim yine. Ondan sonra bitince başlatacağım. Şöyle bir dolanalım tarlayı. Bakalım şuradan çıkacak mı New Holland. TÜMOSAN çıkıyor. Ama bu otomatik olduğu için her türlü çıkar ya. Hiç devir bile düşürmedi adam. Şöyle ağaca takmadan. Normalde TD'de havalı fren yok ama buna eklemişler. Frene bastığınız zaman ses çıkıyor. Niye çıkmadı? Hah, evet. Frene bastığımız zaman hava sesi çıkıyor. Burada da patates kalmış. Şöyle bir tur daha dolanalım. Daha sonra son sırada yine videoyu açarım. Evet arkadaşlar, az bir yerimiz kaldı yine bu tarlada. Şurayı çıkacak mı? TÜMOSAN çıkar. Fena bağırıyor. Şimdi burayı çıkalım. Bu son çıkışımız mı? Çok ufak bir çıkış daha yapacağız herhalde aşağı tarafta.
Evet, son ufak bir çıkış daha yapacağız. Ve sonra bitiyor. Gidelim üstünü dolduralım. Şu kalan son iki tarlamızı da ekelim. Daha 1,5 ton gübremiz var. Kapıyı açmadan şuradan çıkabilir miyiz? Çıkarız. Şöyle burayı da bir dolanalım. Şu direkler manilik vermesin bize. Evet arkadaşlar, son cızıya geldik. Burada bitti hemen hemen. Şurada ufak bir ara kalmış. Onu da alalım. Sonra tam karşıdaki tarlaya gideceğiz. Herhalde bu içindeki de yeter ya. Şu sol tarafta bir yer var. Ora ekilmiyor maalesef. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Gidelim şurayı da. Burayı direkt işçiye vereceğim arkadaşlar. Ama önce alt başından bir iki defa gidip geleyim. Çünkü şimdi işçiye vereceğiz. Burada dönemeyecek. Ondan sonra zırlanıp duracak. Onun için şöyle bir iki defa gidelim. Biz düşelim. Üst başı açık da alt tarafı işte böyle. Maalesef.
Burası da bayağı büyük. Artık döner işçi büyük ihtimal. Burada bittiği zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son bir cızımız kaldı. Aşağı doğru ineceğiz. Bitecek burada. Şöyle burayı da bitirelim. Bayağı yordu ya. Böyle dönelim. Son cızımıza da girelim. Ve bitti. Hadi gidelim. Traktör de bayağı kirlendi ya. Gidelim mibzerimizi, hatta mibzeri şuraya çıkartalım ya, içeri çıkartmayalım. Diskaronun yanında dursun.
Dördüncü bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı iş yaptık bu bölüm. <clears throat> TÜMOSAN'ı da buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dördüncü bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine bu işlerle uğraşıp gübre falan atarız. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.